Herkese selam arkadaşlar. Bu akşam normalde canlı yayın yapacaktım. Yine bir 6-7 saat 8 saatlik bir yayın yapacaktık ama bazı problemler yüzünden yayını yapamadık ve sizle konuşmak istediğim, size fikir danışmak istediğim bir nokta var, bir konu var. O yüzden de video çekiyorum. Birazdan matematik çalışır gibi bir şeyler göstereceğim size. Problem tahmin edebileceğiniz gibi internet. Onunla alakalı konuşacağız ve sizden fikir isteyeceğim. Sizden bir yol göstermenizi isteyeceğim. Herkes yorumlara kendi fikirlerini ve bildiği şeyleri yazarsa ona göre bundan sonrasını planlayacağım. Haberiniz olsun. Not defterine ben ders çalışır gibi çalıştım. Yine işin içinden çıkamadım. Şimdi ben Sakarya'da Arifiye ilçesinde yaşıyorum. Bu ilçede, bu semtte doğru dürüst internet yok. Benim semtimde de sabit internet yok. Sabit internet olmadığı için ben Turkcell Superbox kullanıyorum. Kullandığım Superbox'ta 400 GB aylık kotalı. Ama hız sınırı yok. Hızı da ortalama şu şekilde alıyorum. Değişiyor. İşte şu an 33.63 download alıyormuşum. 7.70'de upload alıyormuşum. Upload'u genelde daha yüksek alıyorum. 14 alıyorum, 15 alıyorum. Download'u da daha düşük alıyorum. Gene 20'ler 20'ler ama Steam'de nasıl yapıyorsa 4'le falan indirebiliyor. Neyse, hızımı da gördünüz, ortalama bu şekilde. Şimdi nasıl ilerleyeceğiz, ne yapacağız, onları konuşacağız. Şu an kullandığım interneti söyledim size. 15 gündür full video atıyorum, tamam mı? Attığım bu videolarda ortalama 8 GB oluyor. Ben 30 gün her gün video atarsam 8 GB'dan 240 GB'ını videolara harcadık. Evde Wi-Fi'ye bağlanmamaya çalışıyoruz gibi düşünün. Elimizden geldiğince mobil verideyiz. Yine 60-70 GB Netflix'i, maçları falan izlerken gidiyor. Gitti 300 GB. Bak 100 GB kota kaldı. Ayın en az 20 günü 1080p 60 FPS ve 8000 bitrate yayın yapıyorum. Özellikle son zamanlarda 8 saatlik yayınlara başladık. Deli gibi internet gidiyor. Ortalama 20 GB yayın benden kota yiyor. Yani ayda 400 GB sadece yayınlarıma gidiyor. Toplam 700 GB oldu. Yani 300 GB aştım, tamam mı kotayı? Valorant'ı, Discord'u, Steam'i, bunlar da sonuçta internetten yiyor. Discord'a giriyoruz, Valorant oynuyoruz, Steam'den bir şeyler iniyor, Steam oyunları oynuyoruz. Böyle olunca etti bize toplamda 800 GB. Bu ay oyun indirmedim çünkü geçen aylarda indirmiştim. Her ay en azından 100 GB'lık oyun indirsen sonuçta her gün oyun oynuyorsun, her gün video çekiyorsun, her gün yayın yapıyorsun. 100 GB aslında hiçbir şey. Zaten yeni gelen Elden Ring'i indirsen anlatayım 100 GB gidiyor neredeyse. Gene onu az yazdım, 100 GB, tamam mı? Yani 900 GB en az ayda benim kotam var. Harcamam lazım. Turkcell diyor ki bana, sen 400 GB'ı bitirdin mi kardeşim? 50 TL verirsen, bu arada tüm Türkiye'deki internet sağlayıcıların ta anasını avradını sülalesini Öpeyim. Bana diyor ki her 50 GB kotada bir 75 TL para istiyorum senden diyor. Yani ben ayda ekstra hiçbir şey yapmasam, bu söylediğim şeyleri yapsam sadece ekstra 500 GB kota almam lazım. O da toplamda 1250 TL internet parası vermem demek oluyor. Yani onda da işte dediğim gibi aylık 60 GB Netflix'e gitti. Yok Galatasaray maçına gitti. Ulan zaten otursak 3 tane film izlesek, 4 tane film izlesek daha fazlası gider yani. Bunu az yazdım bile. En az 1250 TL ödemem lazım. Şimdi benim kotam bitti ve ekstra 50 GB kota alarak bu videoyu çekiyorum. 75 TL verdim yani. Ama böyle gider mi bu iş? Bunu sizlere sormak istedim. Şimdi iki tane seçenek var. Ya ekstra bir modem daha alacağız. Alacağımız modem yine 400 GB'lık olacak. Toplam ayda 1040 TL vereceğim. Ve 800 GB kotam olmuş olacak. Hadi yetmedi, 150 TL de yani toplam 100 GB ek kota daha aldık. Gene neredeyse 1000 TL falan ödemiş olacağız internete. Hatta ne 1000 TL'si, 1200 TL ödemiş olacağız. Sıradaki seçenekte, ilk seçenekte. Artı yönü işte yayınlarda sürekli 50 GB, 50 GB, 50 GB alıp arkadaşlar internet gitti geri geldim, kota gitti geri geldim diye bir problemimiz olmayacak. Yani bir kere gider en fazla ilk modemin kotası bittiğinde, ikinci modemi takarım, öyle devam edebiliriz. Ama eksi yönü çok kötü. Yeni modem yeni bir taahhüt demek. Bir senelik taahhüt yapmış olacağım o modeme de. Oldu, bir mucize gerçekleşti. Buraya fiber internet geldi. Ben Türk Telekom Genel Müdürlüğü'ne gittim Sakarya'da. Yaklaşık Kasım ayında. Bakın dedim, benim işim bu. Müdürlerine kadar çıktım. Benim işim bu dedim. Ben burada yaşıyorum. Ben de hani nasıl internet yok? Çünkü iki apartman ötemdeki adamda var ama sokakta altyapı yok. Caddede fiber internet kutusu var. Benim sokağımda yok. Adam da dedi ki senin bölgene onaylanmış proje var. Sadece kazı başlamadı. Kazı başladığında sana da fiber internet geliyor olacak. Ne zaman başlar bilmiyorum. Bir ay sonra da olabilir, 6 ay sonra da olabilir. Ve biliyorsunuz bizim ülkemizde internet işleri her zaman çok geç işlediği için, hiçbir zaman hızlı olmadığı için bize 6 ay deniyorsa 6 sene bile olabilir o. Tamamen bir bilinmezlik. Ama oldu da yaz aylarında, Haziran ayında bir mucize gerçekleşti. Şuraya kazı yapmaya başladılar. Bana internet bağladılar. Ben neredeyse 7-8 bin TL iki modem için para ödemem lazım cayma bedeli olarak. Şimdi diyeceksiniz cayma bedeli artık hukuki değil, işte başvurmanız lazım, o zaman cayma bedeli ödemiyorsunuz. Bunlar alır bir şekilde, ben zannetmiyorum. Şimdi ikinci seçenek de sınırsız pakete geçmek. Eğer sınırsız pakete geçmezsem, yani şu anda gösterdim aldığım interneti. Bu şekil bir internet alıyorum. Yani hatta şöyle bir speed test daha atacağım. Onu da size göstereceğim birazdan. Bir tane basayım ben. Şu ankinin kaç olduğuna bakalım. Çünkü çok değişken.
Ona da bakarız. İşte sınırsız paket 800 TL ama 15 download 15 upload'a kadar. Yani bu hızlara ulaşacak mı belli değil. 15'e 15 kesin olacak mı belli değil. Şu an aldığım download 30, upload'u da söyleyeceğim az sonra size. Yani bir belirsizliğe gitmiş olacağım. Upload'um da şu anda 8 civarı. Yine düşük. 30'a 8 civarı şu anda. Şimdi sınırsız paketin eksisine download 15 demek internetten doğru dürüst bir şey izleyememek demek. Belki donması demek. Oyun indirirken çok fazla beklemek demek oluyor. Hadi bunları boş verdik. Ya bizim amacımız yayın yapmak dedik. Upload 15 normalde ben upload 15'in biraz daha üstünde alıyorum. 20 upload falan ortalama alıyorum. O sayede de rahat rahat yayın yapıyorum. O biraz sıkıntı. Şimdi 15 Mbps'ye kadar diyor. Ben burada 5 sinyal modemi gösteriyorum ve yayınlarda falan sıkıntı çekmiyorum. 15'e 15 bana bunu kesin verebilecek mi? Eğer 15'e 15 kesin verirse artısı, belki sabit 15 verirse bana işte LoL'de, Valorant'ta, CSGO oynarken, FIFA oynarken benim pingim şöyle 30, 40, 70, 80, 60, 120. Öyle olunca adamı tam tararken birden bir sekiyor. Bütün oyun keyfim berbat oluyor. Eğer bana atıyorum sabit ortalama Valorant'ta 30 ping verecekse ve hep 30 ping olacaksa belki düşünülebilir. Ama bana gene 20, 30, 60 yapacaksa bunu bir anda o sıkıntı. 60 ping de sorun değil diyeceksiniz. 20 pingden bir anda 60 ping'e çıktığı için sorun. O sekmeyi yaşadığın için sorun. A balans sorunu diye sağ üstte çıktığı için sorun. Ama hepsini geç, önemli olan yayın. İşte paketler arasında sınırsızın artısı. Yeniden kota almak zorunda kalmamak, belki oyundaki online problemleri düzeltmek. Fiyat olarak da bir 400 TL, 450 TL bana karı olur. Ama 400 GB kotalı pakette download upload söylenenden daha yüksek. Bu 15'ten daha yüksek oluyor normalde. Yani şu an bile ping oynak. Böyleyken 15'e 15 internet acaba beni daha mı kötü yere sokar? Fiber internet yok zaten, hızımızı daha çok mu keseriz? Bak aşağıya da yazmışım bir yandan da enayi gibi 1250 TL mi ödeyeceğiz diye. Harbiden enayilik yani. Romanya'da, Romanya köy arkadaşlar. Romanya var ya, köyün de köyü. Romanya'da insanlar dünyanın en hızlı internetlerinden birini en ucuza kullanıyor ya. Ulan Romanya kadar olamıyoruz ya. Bu ülkenin cehaleti, bu ülkenin bu kadar imkan içerisinde sefaleti ve hala Allah kahretsin sizi ya. Gerçekten. Yani 28 yaşındayım ben. Daha önce de İstanbul'da gün görene ben fiber internet bağlattım. Kablonet'e gittim, başvurdum, başvurdum, başvurdum. Bizim mahalleye, bizim sokağa, 6 sokağa fiber kutu getirttim. Ne yapayım, gene mi başvurayım? Gene her yere koşturayım mı? Şikayet vara mı yazayım? BDK'ya mı yazayım? Videolar çekip ananıza avradınıza mı söveyim? Nasıl yapalım da bu işi çözelim? Ey internet sağlayıcıları, ey!
Bilmiyorum arkadaşlar. Bana bir fikir verin. Yani biraz ders çalışır gibi oldu, farkındayım. Ama özellikle bilgililer, özellikle internet konusunda, özellikle bu işlerden biraz anlayan arkadaşlar yorumlarını yazsınlar. Şu an 50 GB ek paket aldım. Yarın bir yayın yapacağım, 20 GB diyelim gitti. Bir tane video paylaşacağım, 10 GB gitti. İki Discord'a girsek, Valorant oynasak, diğer güne geçerken bir daha kota almazsam eğer yayın yaparken internetimiz patlayacak. Şey diyebilirsiniz, sen zaten aktif yayın yaparsan 1250 TL senin için çok sorun değil. Belki 1250 TL çok sorun olmaz ama çok sorun abi, 1250 TL vereceksin ya internete. Ben oraya vereceğim parayla belki doğalgaz su faturamı yatırırım ya. Biz de zengin değiliz, biz de buradan para kazanarak geçiniyoruz. Kira ödüyorsun, kredi ödüyorsun, onu ödüyorsun, bunu ödüyorsun. İnternete salak gibi 1250 TL mi ödeyeceğiz? Ama ödemezsek nasıl olacak? Zaten bu şartlarda ödemezsem yayın yapamam, video yapamam. Bilmiyorum, çok kararsız kaldım. Yani biraz keyfim de kaçtı. O yüzden sizlere danışmak istedim. Bana bütün görüşlerinizi, bütün yorumlarınızı yazın. Hemen atacağım şimdi videoyu. Yarın akşama kadar yazabildiğiniz kadar yorum yazın. Ben de kesin kararımı vereyim, ona göre hareket edeyim. Hadi görüşmek üzere. Bay bay.